Mehmet abi sen şimdi neredesin burada?
Neredeyim bakayım. Şeydeyim. Arabayı yaptırmışım.
Tamam bekle geliyorum.
Bir sonraki yer neresi? Haritaya işaretleyeyim ona göre.
Kanka nereye işaretliyorsun?
Nereye gidelim? <clears throat> İtalya'ya doğru bir yol almaya başlayalım.
O zaman Marsilya'yı işaretliyorum. Marsilya'dan Nice'i mi işaretleyeyim? Marsilya'dan
İlk önce Marsilya'nın garajı,
sonra Nice'in garajı, sonra Genova.
sonra Nice, sonra Genoa.
Nice nerede? Ha Nice. Ha. Nice nerede?
Sen nereye işaretliyordun?
Kanka Marsilya, Nice, Genova işaretledim işte.
Marsilya, Nice. Tamam, Nice yani. Nice.
Direkt Nice yazmış o değil.
Bir dakika. O zaman ilk önce Genoa, sonra Nice, sonra da Marsilya'yı işaretlersek aynı sırayla halledecek. Tamam.
La İstanbul'a doğru gidelim İstanbul'a.
Tamam, zaten İstanbul'a gidiyoruz.
Ha.
O Emrecan yola çıkmış bile.
Aynen ışıkları bekliyorum seni.
Ama yük mü taşıyacağız?
Hayır aynen.
Ben balkonu dorsem vardı. Sen var mı Emrecan?
Nice'de alalım yük.
Aynen ben dosyayı almadım. Yok, yüklüyoruz.
Tamam, Nice'de alırız.
Şu an telefonu bağladım. Böyle biraz hızlı indiriyor. İyi, düzeldi galiba. Yani sen ayarladın.
Şeyimi buldum ya. Havalı.
Bluetooth'la bağladım.
İyi akşamlar baba. Lan bu işin dışın gavara ya. La internet güzel haydi art da yüklensin şu az kaldı ya. Tam bir lig kaldı. Tam bir. İyi iyi interneti ayarladım galiba telefon. Bluetooth'a bağladım söylemeyeceğim. Bluetooth'a bağlanınca internet şey açılıyor ya. Ondan aklıma. <laughs> Şu ne düşüyor? Lan bir telefonla var. Ne kadar hızlı çalışıyor. Ulan tam zamanda aradın ya.
<laughs>
Şşş. Şimdi artmıyor hıza bak. Ana sabit kaldı. 1.5'te kaldı ya. Az önce neydi 4'e kadar çıktı diye. Hadi 2, A2 oldu şu an. 10 dakika kaldı beyler. Hatta 9. Tabi düşmezse hız. Ulan bileydim güncellemezdim böyle olacağını ya. Neyse ki Allah'tan Turkcell dün hediye verdi bana.
Efendim sen nerede kaldın?
Bilmem.
Gel.
Emrecan dün Turkcell bana bir paket sunmuş. Aylık ben 90 lira ödüyorum ya.
C'ye basacağım abi, frene bas.
12 GB internetim var. Bir paket sunmuş. O da 5 lira ekliyorsun 20 GB oluyor internet.
20 GB.
Ama yapmadım ya. Çünkü ondan oraya geçince şey koydular. O imza katkı parası falan var ya.
20 GB iyi.
Onu çoğaltıyor diye yapmadık. Ha ben sen 20'lik bundan büyük bir telefonu.
Mert abi duracağım, sağda duracağım, sağda duracağım, sağda duracağım.
İş yerinde sıram Wi-Fi. Eve gelince Wi-Fi.
Dörtlüleri gene unuttum ya. Dörtlüler hangi harfti?
Yani.